Bu ayetin nüzulünden birkaç gün önce Müslüman olan Adi bin Hatem koşarak geldi. Önce Hristiyandı, sonradan Müslüman oldu, koşarak geldi. Ya Resulallah, böyle bir ayet gelmiş, doğru mudur? Doğrudur dedi Peygamberimiz. Bir daha okur musun? Bir daha okudu. Dedi ki, vallahi ya Resulallah, burada bir sıkıntı var. Ben düne kadar Hristiyandım. Biz ne hahamlarımızı, ne rahiplerimizi, ne de Meryem oğlu Mesih'i Tanrı bilip, Rab bilip onlara kulluk etmedik. Bu ayette bir sıkıntı var ya Resulallah deyince, bakın Peygamber Efendimiz ona şu soruları sordu. Ema ye'murunekum bi eşya'e fetef'aluneha. O sizin rahipleriniz, hahamlarınız, keşişleriniz, kardinalleriniz, din adamlarınız ya da yöneticileriniz size bir kısım şeyleri emrederlerdi de siz onların emirlerini yerine getirir miydiniz? Adi dedi ki evet. Ema yenhevnekum an eşya'e fetentehuneha. Bir kısım şeyleri de yasaklarlardı da siz onların yasaklarına uyar mıydınız? Evet. Peygamberimiz buyurdu ki zâlike hiye ibadetun. İşte bu onlara ibadetin ta kendisidir. Yani illa onlar önünde namaz kılma şeklinde anlamayın tağutlara kulluğu. Onların yasalarını uygulamak onlara kulluktur. Onların emirlerini dinlemek, uygulamak kulluktur. Onların yasaklarını yasak bilmek onlara kulluktur.